Şuna arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber e, My Eyes Are Bleeding oynuyoruz. E, Master Builders oynuyoruz ama o kadar güzel yaparım ki ben zaten bu build'leri. Hmm, tamam abi ama bu sefer kolay geldi en azından. Geçen tren geldi, bir tane ray koydum. Biraz ray, koy, ray koydum, üstüne şey koydum. Ee, ne, neydi ya? Aa, ne alacağımı da unuttum. Heh. Üstüne biraz bir, biraz bir tane şey koydum. Şundan ha, vagon. Öyle. Arkadaşım en iyisini vermese büyük ihtimal patlayacaktı. Ben gene ayarlarla oynayacağım. Change ground. Ground'u bu yap. Sonra weather'ı bu yap. Sonra time'ı bu yap. Sonra particle hmm. Bu lightning cloud. O zaman havayı hemen şey yapalım. Weather sunny. Sonra hemen şuradan time of day tekrar on iki P M. Tamam. Şöyle böyle rastgele yerlere koyalım. Bunu da can, can sıkıntısından yaptım zaten. Ben küçük roller coaster mu yapsam? Roller coaster değil, o roller coaster olur. Hmm. Tamam o zaman şöyle yukarı çıksın. Lan. Hmm. Abi ben nasıl nasıl yaptım bunu? Bir dakika, beynim yandı. Hop. Ha. Tamam. Büyük ihtimal böyle olacak. Çok bir şey hani anlamadım ama yaptığımdan. Garip bir şey yapıyorum da. Neyse artık.
Ne yapıyorum ya ben? Olmayacak bu değil mi? Ana. Bakalım. Tabii ki de. Neden? Çünkü ben yaptım. Abi ben mini roller coaster yapacağım. Roller coaster. Roller ko koştur. Ha, bebekler için olur ya, onu yapacağım. Hatta şunu şöyle yapalım. Hmm. Ya patlamazsa iyidir. Burada herkes my eyes are bleeding diye bir şık var. Gözlerim kanıyor. Ona oy verirse patlıyor. Öyle bir sıkıntımız var. Tamam, şöyle bir düşme yapalım. Ana ben de rayları koyacağım, onu unuttum. Finito. Tamam. Nereden başlıyor bu? Şuradan. Şuraya bir tane buton. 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 Abi yok ya, yetişmedi bu. Minecart koymayacağım o yüzden. Kimse test edemesin. Yazabilirsem minecart out of stock yazacağım. O zaman kalırsa. Şu an devam ediyormuş güya. Hemen sign şöyle mini jar abi mini jar ya kır bari. Şimdi ben kazanmak için her hepsine my eyes are bleeding yapsam mı? Yok ya, yapmayacağım. Ama bu cidden kötü bir oy veremedim. Meh. Hani burada tuş varmış gerçi.
Vagon çıkarsa iyi verecektim. Çıkmıyor. Çünkü vagon koymadı büyük ihtimal. Bak bu güzel yapmış. Um, Mehle it's okay arasında gidiyorum. Abi bence wow everything is awesome demem. Gene oy veremedim ya. Bu cidden kötü. Lan meh verdim. Heh. My eyes are bleeding. My eyes are bleeding. Abi yazamıyorum ki. Üf, boşver. Yazmayacağım. Ha, buradan gidiyor. Tamam ya buraya ya buraya. Nereye gidiyor kardeşim, onu da yapsaydın. Ha sonsuz. Allah'ım ya, anlayayım derken oy veremiyorum. Bak bu güzel. Amazing iyi good. Hadi lan good. Bak bu kazanacak bence. Bakın söylüyorum. En iyisi bu. Mitch Hell Gaming M C Michael Gaming M C kazanacak. Size söylüyorum. Söylüyorum. Elektrik vermemiş ve burada dönmeleri yapamamış. Gözlerim kanıyor dostum. Whee! Abi. Wow. Everything is awesome. Yazamadım ki. Heh. <laughs> Everything is awesome. Patlamadı en azından, o da şükür. O benimdi. Bakalım bu bitirememiş. My eyes are bleeding. Bak bu güzel ama öbürü daha güzeldi. Bu yapamamış. Bak, vagon burada kalmış. İttirelim kardeş. Allah. Heh. Patladı. Ve ben oy veremedim. Bak bakın şuralara şey koysaydı, e, neydi? Çit koysaydı it's okay verecektim. Gene oy veremedim. Allah'ım ya. My eyes are bleeding mi? Meh verelim şimdi. I, my, my eye ne ya? My eyes are bleeding yazdım. Ay verdim. Çünkü vagonların hepsi aşağı düşüyor. Kaçıncı olduğumu da görebilsem güzel olacaktı. Yok, görünüyor da ben bilmiyorum. Ama Michael Gaming üçüncü oldu. Birinci olacak dediğim.
Melon. Karpuz istiyor mu? Kavun mu oluyordu? Bir dakika. Watermelon karpuz oluyordu. Kendimi vuracağım. İki dakika bekleyin. Düş aşağı. Kafa atamadım. Gene atamadım. Attım mı ya da? Yani bu yıllardan başka kit yok mu? Ben başka olmak istiyorum belki. Hemen dakikasına da bakalım. Tamam. Siz gördüyseniz özür dilerim. Hmm. Bu hayret bugün bayağı F P S alıyorum. Arkadan gelen ses için özür dilerim. Mikrofonu kapattım. Şu baş ismi öyle baş. Evet başladı. Dün düdün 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 düdün. Breakfast. Just do a breakfast. Tamam. Şimdi masa lazım ilk başta bize. Hmm. Çok büyük de olmasını istemiyorum. Şöyle yapalım. İlk başta bir yerleri değiştirelim hemen. Change ground, change ground, change ground. Do ground is stone. Ay, kendime hayran kaldım şu an İngilizceme. Ben ve benim süper İngilizcem. Allahu Ekber. Çılgın Kerem yemek masasını coşturuyor. Hmm. Abi. Legend. Şöyle Legend yazacağım birazdan. It's legendary. Abi Legend burada değil de o Hypixel'deydi. Burada wow, it's the everything, it's amazing. Masa böyle güzel. Değil bence açıkçası. Kendim olsa my eyes are bleeding verirdim eskisine. My eyes are bleeding. Ben niye sürekli bleeding diyorum? Bleeding. Tamam. Hemen şöyle fantezi yapmak istiyorum. Tamam. Allah. Tamam. İyi halt yedim. Ama ben nasıl düzelteceğim? Q. Düşüremiyoruz mu hızı?
Haydi ya. Çok fantezik bir şey oldu. Lan ben bir tutturamadım ha. Şu an shift'le gidiyorum. Bakın. Speed kaç verdi bana bu? Ha, kendime slowness potion atacağım. Hmm, slowness. Hadi weakness bu. Weakness neydi? Ha, slowness. Uçarken atayım. Abi atılmıyor ki potion. Git. İki minut kaldı. Allah'ım ya Rabbim ya. Uçan masa yapak o zaman biz. Şöyle şu ayağı kırak full. Yap. Yeter. Bizimki uçan masa, altında motor var. Oh my god, this table can fly. Allahu Ekber. Bir daha şu ayarlı oynamayacağım. Yeter ya. Shift'le bile gidemiyorsun. O hareket etmek de istemiyorum. İstemiyorum. Allah'ım yarabbim ya. Delirteceğim. Delirtecek bu oyun beni. Gayipten gelen uçma gücüyle gayipten gelen masa uçabiliyor. Aman tanrım. Allahu Ekber. Dur hemen pasta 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 neydi ya İngilizcesi? Aferin bana. Ha, jockey. Jockey. Hemen şuraya ekmek yok pasta yiyin yazacağım. O B R at. E yap. Of, en azından eat pasta. Eggs. Tabak yok kardeş. Masa yok. Hadi it's okay.
Yani benimkinden iyi. Market yapmış bu direkt de. E, o yapması kolay. Yok öyle. Bedavacılık. Ekmek satıyorsa oy vereceğim de yok. Bakamıyorum ne satıp satmadığına. Bu ne? E, meyve suyu desen po e, bardak yok. Portakal desen ben gene oy vermeyi unuttum. Like var. Aa bak bunu çok güzel yapmış. Wow, everything is awesome. Demeyeceğim tabii ki. Good. Please don't shoot me, me gone. Ee, bu böyle yumurta mı olur? Oy vermeyi unutmayacağım bu sefer. Böyle yumurta mı olur kardeş? Patla. Bu ne? <laughs> Awesome. Herkes okuyor. Ben Aha patladı gitti. Abi sonuncu olduk. Milk. Üzerine onu koymasan it's okay verebilirdim. Bir de bu ne Allah aşkına? Bozuk süt mü o? Şu ikisi tamam. Şu ikisini onu anlamadım. Bunu da anlamadım. Meh hadi kalsın. Devam ediyoruz. Evet, sonuncu olarak. Ha ana sonuncu değil mi lan? Yanda gözüküyormuş, onu fark ettim şurada mouse'un olduğu yerde. Sondan ikinci bakayım dakikaya. on yedi dakikaya ulaşmışız. İki oyundan nasıl ulaştık biz on yedi dakikaya? İki oyun mu üç oyun mu oldu? Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.